Kıymetli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörü kaynağında yok etme stratejisi çerçevesinde sürekli ve kapsamlı olarak gerçekleştirdiği kararlı operasyonlarla son bir haftada otuz, bir Ocak iki bin yirmi dörtten bugüne kadar ise beş yüz otuz biri Irak'ın, altı yüz ellisi Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere bin yüz seksen bir terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hudutlarımızla ilgili daha önce de karşılaştığımız gibi yeri, zamanı ve hangi ülkeden olduğu belli olmayan ve insan kaçakçılarının reklamlarını da içeren görüntüler üzerinden asılsız iddialar ortaya atılmaktadır. Yurt içinde gördüğü her yabancıyı hudutlardan yasa dışı yollarla ülkemize gelmiş zanneden veya kasıtlı olarak bu algıyı oluşturmaya çalışanlar en büyük saygısızlığı büyük bir kahramanlık ve fedakarlıkla yedi gün yirmi dört saat esasına göre sınırlarımızı koruyan altmış bin Mehmetçiğimize yapmakta ve Türk Silahlı Kuvvetlerine iftira atmaktadır. Sınırlarımızın güvenliğinden emin olmak isteyen herkesi hudutlarımızda misafir etmekten büyük memnuniyet duyacağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Cumhuriyet tarihimizin en etkin tedbirleri ve çok yönlü güvenlik sistemleriyle kesintisiz bir şekilde korunan hudutlarımızda iki yüz onu son bir haftada olmak üzere bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışan beş bin iki yüz on beş şahıs yakalanmıştır. Son bir haftada engellenen bin üç yüz kırk dört şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı elli dokuz bin altı yüz otuz altı olmuştur. Ayrıca icra edilen operasyonlarda bu hafta içerisinde yaklaşık otuz dokuz kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ikili ilişkiler ve uluslararası misyonlar çerçevesinde bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı da sürdürmektedir. Sayın Bakanımız altı Haziran'da Sayın Cumhurbaşkanımızın davetlisi olarak ülkemize gelen Özbekistan Cumhurbaşkanı ve beraberindeki heyetin TUSAŞ tesislerini ziyaretine refakat etmiştir. on Haziran'da Pakistan Genelkurmay Başkanı'nı kabul eden Sayın Bakanımız on bir Haziran'da resmi davetlisi olarak ülkemizde bulunan Malezya Savunma Bakanı ile ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirmiş ve aynı gün Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısını kabul etmiştir. Ülkemiz yetmiş yıldan fazla süredir üyesi olduğu NATO'nun aktif ve yapıcı bir üyesi olarak değerlerini ve sorumluluklarını paylaşmayı, ittifaka katıldığı günden bu yana üstlenmiş olduğu tüm görev ve misyonları başarıyla yerine getirmeyi sürdürmektedir. Bu kapsamda Sayın Bakanımız bugün ve yarın Brüksel'de bulunan NATO karargahındaki Ukrayna Savunma Temas Grubu toplantısı ile NATO Savunma Bakanları toplantısına katılım sağlamaktadır. Söz konusu toplantılar çerçevesinde Sayın Bakanımızın mevkidaşları ile ikili görüşmeler yapması da planlanmaktadır.
altı yedi Haziran'da Balkan Ülkeleri Genelkurmay Başkanları toplantısı kapsamında Arnavutluk'ta bulunan Genelkurmay Başkanımız, Balkan Genelkurmay Başkanları Konferansı ortak bildirisini imzalamış, Kuzey Makedonya, Yunanistan ve Arnavutluk Genelkurmay Başkanları ile ikili görüşmeler gerçekleştirmiştir. Arnavutluk Savunma Bakanı ve Cumhurbaşkanı tarafından da kabul edilmiştir. Sayın Genelkurmay Başkanımız, resmi davetlisi olarak ağırladığı Pakistan Genelkurmay Başkanı'na on Haziran'da Türk Silahlı Kuvvetleri Liyakat Madalyası tevcih etmiştir. on bir Haziran'da Hırvatistan'da düzenlenen ve ülkemizin ilk kez davet edildiği Orta Avrupa Genelkurmay Başkanları toplantısına katılan Sayın Genelkurmay Başkanımız, Hırvatistan Genelkurmay Başkanı ile ikili bir görüşmede gerçekleştirmiştir. Türkiye ile Yunanistan arasındaki güven arttırıcı önlemler kapsamında Milli Savunma Üniversitesi heyetimiz yedi Haziran'da Yunanistan Milli Savunma Koleji'ni ziyaret etmiştir. Değerli basın mensupları, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde kabul edilen Gazze'de ateşkes sağlanmasına yönelik iki bin yedi yüz otuz beş sayılı kararı önemli bir adım olarak değerlendiriyoruz. Gazze'de katliamın sona ermesi bakımından tarafları bu karara uymaya davet ediyoruz. Bugüne kadar alınan kararları ve uluslararası hukuku hiçe sayan İsrail'in söz konusu kararı derhal uygulaması şarttır. Ülkemiz yedi Ekim'den bu yana göstermiş olduğu adaletli ve insani tutumunu ve savaşın kalıcı olarak sona ermesi için katkı vermeyi sürdürecektir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin eğitim ve tatbikat faaliyetleri de aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda Azerbaycan'da Kafkas Kartalı, Eskişehir'de Volkan, Doğu Akdeniz'de Turgut Reis dokuz tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. Doğu Akdeniz'de Şehit Teğmen Caner Gönyeli iki bin yirmi dört Arama Kurtarma Davet Tatbikatı, Tekirdağ'da Anatolian Karakal, Polonya'da Koalisyon Kuvvetleri Birlikte Çalışabilirlik, Romanya ve Bulgaristan'da Ramstein Legacy, Romanya'da Steadfast Interest, Almanya'da NATO Tiger Meet, Baltık Denizi'nde Baltops, Ankara'da İnsani Yardım, Batı Karadeniz'de Eurasian Partnership M C M Dive tatbikatları devam etmektedir. Mayın Karşı Tedbirleri Harekatı kapsamında on yedi yirmi bir Haziran tarihleri arasında Bulgaristan ev sahipliğinde Batı Karadeniz'de Triton, yirmi dört Haziran beş Temmuz tarihleri arasında ise İskoçya'da Sea Breeze tatbikatlarının icra edilmesi planlanmaktadır. Türkiye-Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin yüzüncü Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya seyrinin yüz otuz dördüncü yıl dönümü kapsamında yirmi ülke yirmi dört liman ziyareti gerçekleştirecek olan T C G Kınalıada korvetimiz sekiz on bir Haziran tarihlerinde Kushimoto'ya liman ziyaretinde bulunmuştur.
Ziyaret kapsamında Ertuğrul Fırkateyn'ine anma törenleri icra edilmiştir. Korvetimiz on iki on altı Haziran tarihleri arasında Tokyo'ya liman ziyareti gerçekleştirmektedir. Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Gromis tarafından yedi dokuz Haziran tarihleri arasında, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Lisus gemisi tarafından dokuz on iki Haziran tarihleri arasında İzmir'e liman ziyaretleri yapılmıştır. Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Somme gemisi tarafından ise on on dört Haziran tarihleri arasında Aksaz'a liman ziyareti gerçekleştirilmektedir. T C G Nusret Müze gemimiz, deniz müzeleriyle Türk deniz tarihinin tanıtılması, denizciliğin sevdirilmesi ve yaygınlaştırılması kapsamında yirmi Nisan'da başladığı Ege ve Akdeniz liman ziyaretleri faaliyetini sekiz Haziran'da Ayvalık liman ziyaretiyle tamamlamıştır. Bu kapsamda on altı liman ziyareti gerçekleştiren gemimize yaklaşık otuz dört bin vatandaşımız ziyarette bulunmuştur. Gemimize yoğun ilgi gösteren halkımıza teşekkür ediyoruz. Pakistan Deniz Kuvvetleri için Asfat ana yükleniciliğinde İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda inşa edilen Pakistan Milgem Projesi'nin ilk gemisi Babür, yirmi sekiz Mayıs altı Haziran tarihleri arasındaki Gölcük Liman ziyareti ve eğitimlerin ardından on on bir Haziran tarihlerinde icra edilen Turgut Reis dokuz tatbikatına katılmış, müteakiben ülkemizden ayrılmıştır. NATO Kosova gücü, İhtiyat Birliği rotasyon planlaması kapsamında görevlendirilen ve bir Haziran'da görevini devreden birliğimizin geri intikali yedi Haziran'da tamamlanmıştır. Solo Türk tarafından on beş on altı Haziran tarihlerinde Vaasa Finlandiya'da uluslararası hava gösterisi kapsamında uçuş yapılması planlanmaktadır. otuz dokuzuncu yıl Amiral Kupası İstanbul Boğaz Komutanlığı etabı yat yarışında I R C dört kategorisinde birinci olan Donanma Komutanlığı yat takımımız ile iki bin yirmi dört Avrupa Ampute Futbol Şampiyonası'nı kazanarak üst üste üçüncü kez Avrupa Şampiyonu olan Ampute Milli Futbol takımımızı bir kez daha kutluyoruz. Değerli basın mensupları, yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimiz ile Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gücü ve caydırıcılığı her geçen gün daha da arttırılmaktadır. Bu kapsamda Gölcük Tersanesi Komutanlığımızda inşa, donatım ve test faaliyetleri devam eden altı adet denizaltının üçüncüsü olan Murat Reis'in denizaltı inşa holünden yüzer havuza çekim faaliyeti yedi Haziran'da gerçekleştirilmiştir. Bakanlığımıza bağlı Makina ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi tarafından Cumhuriyet tarihimizin ilk obüs ihracatı olacak Bora'nın Karapınar atış alanında yapılan sevkiyat öncesi test ve muayene işlemleri başarıyla tamamlanmıştır.
Bakanlığımıza bağlı ASFAT ana yükleniciliğinde üretilen kırk altı adet Vuran aracı Gürcistan'a ihraç edilmiştir. Yine Aerot Malezya ile ASFAT arasında A dört yüz M, S yetmiş A, C N iki yüz otuz beş ve C yüz otuz uçaklarının teknik ve lojistik hizmetlerine ilişkin işbirliği çerçeve anlaşması imzalanmıştır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. yirmi beş bin uzman erbaş alımının planlandığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki bin yirmi dört yılı uzman erbaş temini başvuruları otuz Haziran'a kadar devam edecektir. Milli Savunma Üniversitesi iki bin yirmi dört yılı askeri öğrenci temini seçim aşaması faaliyetleri yirmi altı Haziran yirmi Temmuz tarihleri arasında icra edilecektir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin savunma ve güvenliği için kendisine tevdi edilen tüm görevleri şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da büyük bir azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam edecektir. Bu vesileyle ülkemizin yardım eline ihtiyaç sahiplerine ulaştıran Türk Kızılay'ın yüz elli altıncı kuruluş yıl dönümünü bir kez daha iki devlet, tek millet anlayışı ile bir ve beraber olduğumuz Azerbaycan'ın Milli Kurtuluş Günü ile milletimizin huzur ve güvenliği için fedakarca görev yapan, teröristlere karşı omuz omuza mücadele ettiğimiz Jandarma Genel Komutanlığı'nın yüz seksen beşinci kuruluş yıl dönümünü ve başta ülkemiz ve asil Türk milleti olmak üzere tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyor, sağlıklı ve huzurlu bayramlar diliyoruz.